Evet arkadaşlar, sizlerle bugün YouTube'a video çekiyoruz. Nereye girsek acaba? Hangi oyuna girelim arkadaşlar? Süper bir oynasalım, oynayalım mı arkadaşlar? Olmaz ya. Süper bir ben sevmiyorum. Ama çok ama bir ama eğlenceli. Arkadaşlar, eğlenceli arkadaşlar. Ben oyuna gelince size haber veririm. Videoyu durduruyorum. Durduramadım. Arkadaşlar evet geldim. Süper bir'e size haber verecektim ya. Geldim işte. Şimdi şöyle gidelim. Orada parkuru bitirmeyelim. Ya şeydekini bitirelim. Kar Vadisi'ndekini. Arkadaşlar. Ben sizlerle bugün kostüm değiştireyim. Kö- kötü kostümüm ya. Arkadaşlar bence. Yüzük. Bir tane bu. Bundan sonra bu. Vücut. Ya da aa iyi seçelim. Arkadaşlar bu. Bu. Arkadaşlar. Ondan sonra şu nerede? Bu. Tamam. Vücutlara geldik. Bu. Bir de şu. Kahraman ya. Bu arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar. Ay koyu takmadım. Bir de çöl yağmurunu. Çöl yağmurunu takmayacağım. Hala çöl yağmuru oluyor ya. Koy. Arkadaşlar nereye çıktı? Ha, kar vadisi. Kafam karıştı arkadaşlar. Ben, atı ben, atı ben, ben, ben. Evet arkadaşlar. Şimdi o parkur buradaydı arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorduk. Allah, kafam karıştı. Ha. Bunları öldürelim. Gelin lan buraya. Hı, sen gel. Ha, hepimizi birden. Hadi. Ha. Hadi bay bay. Şimdi buradaydık arkadaşlar. Al işte yapamadım. Arkadaşlar yapamadım. Kafam karıştı. Çünkü.
Şuradan böyle arkadaşlar uçtum. Allah yapamadım. Neyse. Köstebek mağarasına gittik arkadaşlar. Tamam. Daha gitmedik. Ha. Ben bari Allah. Sandık açayım. Neyse ya. Yapmayacağım. O kardan adam kafasını almayayım. Bende yok da. Almak da istemiyorum. Ha, pardon. Bu zor sadece arkadaşlar ya. Diğerlerine hiç zorlanmıyorum. Oha ya. Bu da buraya kadar gitti. Hmm. Sen de burada. Tamam. Şöyle ilk önce. Buradan buraya arkadaşlar. Neredeydi? Haysa. Ber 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 ber. Mem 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 ber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu. Ondan sonra üçgen. Yuvarlak bakmayacağım. Bakmadan yaptım he. Ama belki bakmadan yapabilirsem arkadaşlar. Ama burada bakamıyorum. Yere bakmam lazım. Ha. Dost Allah. Bakmayacağım. İlla arkadaşlar. Bakmadan yaptım buraya galiba. Bakalım mı? Allah bakmak zorundayım arkadaşlar. Bak, bakın. Bakmadan yaptım. Ya. <laughs> Az önce ne oldu ya? <laughs> Burada şarkı oldu. Kostüm olabilir. Apen, atapen, atapen. Ben kaçın. Kaçın. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Allah. Oha ya. Ya hile ya. Neyse boş ver. Ya hayır öyle. Ay, yaptım. Oh. Arkadaşlar az kalsın. Bak arkadaşlar burada sandık var. Size örnek olarak gösterebilirim. Bilmeyenlere gösteriyorum. Böyle yapın arkadaşlar. Almayanları gösteriyorum ben burada. Şimdi gelmiş. Heh. Gördüğünüz gibi buradan ne çıkıyordu bilmiyorum. Kostüm galiba çıkıyordu. Tam hatırlamıyorum. Allah.
Hmm, dört, dört. Allah. Uh, son anda tutundum. Biraz zıpla. Buradan gel. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım. Şimdi göremedim. Neyse. Arkadaşlar ben bir şey yapacaktım da. Ben, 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 ben. Şimdi buradan. Neyse. Bu köstebeğin kafasından ben zıplamadan da yapabiliyordum ama zıplayacağım ya. O, o kadar başa mı geldim? Sert göbek neyse. Allah. Şarkı söylerken ay. Gittim abi. Burada, burada biraz zorlanıyorum ya. Ya biz ne yapamadım diye arkadaşlar. Buradan buraya. Buradan buraya. Arkadaşlar yapıyorum, çok az kaldı. Sen de gel. Bari. Arkadaşlar yapalım bakalım. Şimdi buradan böyle. Çok az kaldı arkadaşlar bitirmemize. Hey, yapamadım. Al işte. Bir kere düşünce düşerim ben. Geldim arkadaşlar. Burada tuzak var. Size göstereyim, siz düşmeyin. Burada da ayılar var tuzak olarak. Bir tane daha yok muydu? Bir tane daha var diye hatırlıyorum da. Neyse. Ben buradaki bütün emojileri aldım zaten. Size göstermek için geldim buraya arkadaşlar. Şimdi giderim. Sik.
Balon indirimlere inat, Amazon'la kafan rahat.
Ee,
otuz Ekim yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında gerçek indirimleri kaçırma.
oldum ya.
Gülümseten Kasım fırsatları.
on dakika olunca arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Şimdi arkadaşlar ben size bir şey gösterdiğim için buraya geleceğim. Bakın arkadaşlar biz, biz şu buzlu yerin oradan geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geleceğiz. Buradan ne sanatları almama gerekiyor. Ben buradaki tüm ayıları kurtardım. Hatta gösterebilirim arkadaşlar. Bir dakika var videonun bitmesine. Hadi bakalım. Size gidin. Tın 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 tın. Allah. Ya da iki dakika olsun ya. on birde bitirelim. Ah be. Ya sen bana nasıl vursun be? Ee, hadi bakalım. Gel. Hadi geldim geldim. Sana ne geldim bu? Sana ne geldim? Sa sa sana ne? Sa. Da. Bir yapamadım şu canı ha. Tın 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 tın. Hadi. Yapacağım, yapacağım. Aha. Aha. Ya kafam karıştı. Yanlışlıkla vurmaya bastım. Atlayacağım yerine. Bak şimdi. Ya bir canım kaldı. Lan, olan, olan. Canını nasıl yenersin? Can Allah. Vurdum. Son anda. Arkadaşlar. Yapmaya çalışıyorum şu an. Bak. Bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Vur, vur, vur. Oh, sonunda. Arkadaşlar bitti boss ya. Sonunda. Buraya geldik burada. Neyse bak. Can al sen. Canlarımı bitirdiniz be. Şimdi ayı koyuna gidelim. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.